Da var. Bu koridor ecik zor gibi. Bir de bana MS de giriyor. Oo. Şöyle vur lan. Lan çekil önümden. Çekil. Diyor. Aha, Master Yi geldi. Eyvah, babalara geldik. Oğlum yemin ediyorum vura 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 öldürdüm lan. <laughs> Devam. Devam. Base'de şamarlamaca keyfi. Öl artık öl. Oha lan. Oha oğlum, sakin ol. Sakin ol. Harekete bak. Oğlum ne oluyor burada? Neler oluyor burada? Oğlum kule niye bana bende kaldı lan? Kule niye bende kaldı ya? Baron benden önce kaçıyor ya. Kaldın lan. Ya buraya. Nereye gidiyorsun? Bak bak, koridoru da şaşırdı bak. Buraya gel. Over. Over over. Abi karşıya bakmadım ben. Ezreal var. Master Yi var. Kennen var. Senebi var. Fizz var. Late fight'ında sanki biz güçlüyüz gibime geliyor. Bunlar niye hani şey tank mank bir şey almamış ağır. Ya Ezreal'dan nefret ediyorum. Biraz OP gibi. Kaşe'ye göre daha iyi. Oo, bir de Seraphine de var. Bu koridor ecik zor gibi. Bir de bana MS de giriyor. Oo. Yok mu arttıran yeğenim. Dürtemedim daha ben. Şöyle bir shift dağımı açayım. Da işte kalkan malkan var ya. Bunlara bizi azıcık zopalar gibime geliyor. Böyle şamarlanırız gibime geliyor. Bir de şeylere denk gelirse ormancıları. Bak gali sen curcuna ya. Oo, ormancıları mitte. De Fizz var oğlum zaten. Fizz'e gank mi atıyorsun? Fizz'e gank atılır mı lan? Oğlum Zümrüt'e çok az bir şey kaldı. Anasını satayım, Zümrüt oldum. Ardından 2 saniye sonra geri düştüm. 2 saniye dedim, bir oyun sonra geri düştüm. Niye öyle oldu? Yani çok şanssız, bassız bedevi gibi. Ben sana bir can basayım, seni destekleyeyim. Şuna hasarımızı verelim. O da ona can bastı. Buna güzel hasar verdik. Minyonlar bana vuruyor. Aha, Master Yi geldi. Eyvah, babalara geldik. Neyse güzel kaçtık. Q'su yokmuş herhalde. Şuradaki canavar aldı. Kanka ikisi de boşa gitti. Kusura bakma ama. Kanka Master Master var. Master Gaster var. Burası sıkıntı, ben sana söyleyeyim. Bak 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 orada bak. Oğlum ben seni bilmiyorum böyle atlayacağını, mal herif. Ne oldu? Boş boşuna flash'ın milaş'ın gitti, gördün mü? Şöyle ben şunu... Oy! Nice GG. 7-24 fight dönüyor agacım. Dakikada bir fight dönüyor. Saniyede bir fight dönüyor. Şöyle bir salladım bak, gördün mü nasıl denk getirdim. Ben onun biliyordum o taraflardan geldiğini. Allah Allah, bu Ezreal'ın Q'su. Ulan gittik ona da kafa atmazsın. Bak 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 bak. Ben onu yemedim. Sen yedin kanka. Şöyle bir dürteyim ben de. Sen çok hasar yedin gereksiz ya. Şöyle biraz ben de ona hasar vereyim. Şöyle şöyle. Şöyle vur lan. Lan çekil önümden. Çekil. Lan oğlum adam tip çanda kaçtı lan. Ulan flash milaş yoktu ki atlayayım şuraya.
Ulan senin ben var ya. Ben ne şey, kanka git o canına gezilir mi buralarda? Şimdi Master Master gelir. Aa, Fizz gelmiş bak. Master da gelmiş. Oo, ne oluyor oğlum burada? Parti mi var? Parti var dediler. Geldiniz ha. Abi niye böyle oldu? Aç şunu. Şunu da şuraya at. Ne oluyor? Neler oluyor orada? Şöyle hasar vereyim ben sana. Bu beni keser mi lan? Ananı master geldi. Aha. Arkadaş ne koridormuş be. Gelen gelen anasını satayım. Herif de aşağıdan gelmiş ya. Bu oyun çok hard geçecek dayı. Bakmayın daha şimdiden böyle olduğuna. Bu oyun hard geçecek yani. Çok bariz belli. Bu flash mı attı yoksa skill'i mi var onun, öyle kaçma skill'i? Onu anlamadım ben. Oha. Ay kanka girseydin ya. Öldürdüm ben onu da öleceğim galiba. Ulan vur lan vur lan vur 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 vur. Vur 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 lan. Lan ölmeyeyim lan. Aşağıda bir red gördüm hocam. Bak dikkatinizi çektim, aşağıda red gördüm, dayanamıyorum. Red gördüm mü kendimden geçiyorum. <coughs> Bizim ormancı söver mi ki bana acaba bunu alsam? Sövmez herhalde ya. Kanka ben bu hero'dan korkuyorum. Allah'ın belası hero. Vallahi ben iki tane item aldım. Güzel vuruyorum ha. <laughs> Oğlum yemin ediyorum vura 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 öldürdüm lan. <laughs> Hocam üste geliyorum. Agresif oyna. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ki? Sen öldün. E sen öldün. Lan yine ben stun yedim. Devam et. Yine kule yine bende kaldı. 2'de 2'mi aldım çıktım. Vermem tabii. 3'te 3 geldi bak. Bak 3'te 3 geldi. Dikkat ettiniz mi? Ya bu kule niye hep bende kalıyor arkadaş? Oğlum. Valla kuleye öleceğim herhalde ha. Bırak ben 3'te 3'ümü alayım ondan. Aha ölmedi lan. Kule bana vurma. Oo cana bak. Ben gideyim dayım. Kuleyi yine alamadık anasını satayım. Canon yardırıyor. Yırttı ortalığı Canon. Bozuk yara zaten ya. OP amına koyayım. Ne var ki? Şunu şöyle bir sallasam gelen giden var mı diye ananı derdini. Nasıl denk getirdim ama. Nasıl tahmin ettim ama. Ya bazen ince şeyleri düşünüyorum ya. Ama bazen de düşünemiyorum nedense. O kadar oyun oynadım daha şu adam gibi 5-5 Türklere denk gelmedim hiç. You can't stop training me. Bak, arkası onun dolu onun. Onun arkası da dolu yani. Aldanmayacaksın öyle tek koştura koştura geldiğine. Aslında bütün standlarını atmışlardı. Ben baba yiğit gibi daldım gene en önden. Ultiyi at. Ezreal'a ne sövüyorlardır ya. Bu saatten sonra ormanları temizlerim dayı. Orman morman bırakmam amına koyayım. Şu bir item çıkamadım bak. Kanka buralarda duralım da bak şimdi biri gelecek götünü keseceğiz. Aa red çıktı. Şansa bak. Oha.
Kanka ne yaptım be? Ulan ben yine arada kaldım ya. Bir dakika, bir dakika. 2'de 2. Baron benden önce kaçıyor anasını satayım. Senin şuradan arkandan gideyim de ben. Oha lan. Oha oğlum, sakin ol. Sakin ol. Harekete bak. Şuradan birini aldım. Çok güzel girmedim mi? Kule bana vurmasan sevinirim. Şöyle ben size bir can basayım. Flash'ım olsaydı girerdim içeriye valla. Hiç acımam, affetmem. Affedersem kahrolayım. Oğlum kule niye bana bende kaldı lan? Kule niye bende kaldı ya? Baron benden önce kaçıyor ya. Oğlum 5 kişinin arasına da girmezsin be Yasuo. Devam et. Devam et. Ezeriz bunları burada. Parçalarız dayıcım. Devam et. Nereye gitti lan o? Flash milaş attı. Uçtu zıpladı bir yerlere. Tamam, benden tarafa doğru geliyor. Kucağıma doğru geldi vallahi. Aa, selamun aleyküm. Devam. Oğlum minyon kesmiyoruz. Bir şey yapmıyoruz. Bak minyonlarımız geride kalmış hep. Olmaz böyle arkadaşlar. Olmaz böyle. Redimi alayım. Base'e gideyim. Ayak babucumu da alayım oradan. Ondan sonra full build devam ederiz. Beni bekleyin lan. Satmayın orada oyunu ha. Giderek oyunu satmayın bak. Devam. Devam. Base'de şamarlamaca keyfi. Öl artık öl. Nerede o Yasuo? Oğlum nerede kaldım ben? Kulede kaldım. <laughs> Bedavadan geldi. Bu beni gelirse keser ama ha. Gel. Gel. Kaçma gel. Öl lan. Aha vallahi o Yasuo kadim ejderhayı aldı. Onun ölmesi lazım. O ölmezse yandık ha. Yok baba ben gitmem oraya. Satacağız oyunu yoksa ben sana söyleyeyim bak. Bu kadar ıkına ıkına aldığımız oyunu satacağız. Olmaz böyle yani. Bir Yasuo'ya da oyun vermeyelim oğlum. Adam canı da fullemiş lan. Vallahi adam canı da fullemiş ha. Aslında bu burada bak şu an. Ha, arkası doluymuş onun. Yasuo Q'sunu attığında gidebilirdik. Oğlum sen ne yapıyorsun manyak? Oğlum ne oluyor burada? Neler oluyor burada? <laughs> 2'de 2. Tamam ya. GG. GG. En az 60 saniye sayar onu. 45 saniye sayıyormuş zaten. Mid'den ittirim bitirelim.
Geliyorum. Bak ölme artık. Gözünü seveyim. Ölme. Burada ölürseniz 60 saniye sayar yemin ediyorum. Yapma ya. Yapma ya. Abi bu oyunu biz nasıl kazanamıyoruz ya? O kadar ıkına ıkına. Öl artık lan. Öl lan. Tamam. Öldü o. Kuleye vur. Ha. Oh be.